Evet gençler, herkese selam olsun. İkinci video ders saatini yine birlikteyiz. İndeks Akademi stüdyolarında tam gaz, durmak yok, yola devam diyoruz. Öğretmenlik Meslek Kanunu'na devam edeceğiz. Çok önemli tanımlamalar var. Üçüncü maddede onları tek tek açıklayacağım. Sonra da dördüncü maddeyi açıklayacağım. Bu ders saatini noktalayacağım. Üçüncü ders saatinde yeni bir başlık, yeni bir konu. Kim bekliyor sizi? Zeynep Hoca bekliyor olacak. Ama ilk önce şunları bir tanımlayalım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Öğretmenlik Meslek Kanunu Zeynep Hoca ile birlikte dönüşümle anlatacağız. Bazı yerlerinde o, bazı yerlerinde beni göreceksiniz. Ama şimdilik benim ve benim konum. Evet, üçüncü tanımlamalar, dört, üçüncü maddedeki tanımlamalar çok önemli. Şimdi arkadaşlar bu tanımlamaları Ö S Y M böyle küçük küçük yoklayarak soru olarak önümüze koyabilir. Aslında basit tanımlamalar ama bazı kelime oyunları var burada. Bunların hepsini kurgulayacağım birazdan. Yani eğitim merkezi ne demek, hazırlık süreci ne demek, dönem ne demek arkadaşlar, öğretmenlik ne demek? Aslında basit gibi gözüken ama küçük böyle e, tanımlamalar söz konusu. Kanun maddeleri bunları tek tek izah etmiş. Hadi bize tek tek bakalım. Hazır mıyız? Hadi bakalım, hazırız. Evet, uzak diyarlardan bir ses geldi, hazırız diye. Evet, ilk tanımımız akademi demiş. Akademi dedi, senin hazırlık sürecinde kapılarına adım atacağın inşallah arkadaşlar Milli Eğitim Akademisi. Bu akademide eğitim alacaksınız. Hem e, yazılı sınavlara tabi olacaksınız, hem uygulamalı dersleriniz olacak ve hazırlık sürecini bu akademiyi tamamlayıp artık sözleşme olarak atanacaksınız inşallah. İşte eğitim aldığınız yer neresi? Milli Eğitim Akademisi. Tanım, akademi eşittir Milli Eğitim Akademisi, bu kadar, tamam. Evet, alan demiş. Alan da öğretmenlerin mezun oldukları öğretim programlarına bağlı olarak atandıkları öğretmenlik alanı diyeceksiniz. Biliyorsunuz bir sürü eğitim fakültesi var arkadaşlar. Sınıf öğretmeni olabilirsiniz. Türkçe öğretmeni, İngilizce öğretmeni, matematik işte öğretmeni. O sizin mezun olduğunuz öğretmenlik alanının tanımını kanun ne yapmış? Kısa da olsa izah etmiş. Evet, üçüncü tanımımız bakanımız kim o? Milli Eğitim Bakanı. E buna bağlı olarak da hangi bakanlığa bağlı? Milli Eğitim Bakanlığı'na. Bakan dediği zaman Milli Eğitim Bakanı, bakanlık dediği zaman da Milli Eğitim Bakanlığı, yani kurum. Tamam. Ama bu bakan, gerçek kişi. Evet, çok önemli bir tanım, ders yılı. Şimdi arkadaşlar neden önemli? Birazdan izah edeceğim. Ders yılıyla eğitim öğretim yılını sakın ola birbirine karıştırmayın. Bak, ikisi birbirine benzese de farklı. Şimdi başlayalım bakalım ders yılını, bakalım mevzuat nasıl tanımlamış. Demiş ki Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı resmi eğitim kurumlarında derslerin başladığı gün start verildi, ilk ders zili çaldı, dersler başladı ile kesildiği gün arasındaki süreye ben ne diyeceğim?
Ders yılı. iki bin yirmi dört ders yılı ya da iki bin yirmi beş ders yılı. Yani aktif olarak arkadaşlar ders olarak başladığı gün ve bittiği gün arasındaki süreye ben ne diyorum? Ders yılı. Şimdi buraya çok dikkat. Evet, arada bazı tanımlamalar var ama karşılaştırmalı olsun diye şimdi eğitim öğretim yılını bir bakalım. Daha net anlayın, kafanıza daha net otursun. Eğitim öğretim yılı ise ders yılının başladığı tarihten bir sonraki ders yılının başladığı tarihe kadar geçen süre. Yani burada arkadaşlar aktif derslerin işlendiği zaman aralığı dışında burada yaz tatilleri ve ara tatilleri kapsayan bir süre ifade ediyor mu bana kanun? Evet. Bakın aktif ders yılını sorarsa aktif derslerin işlendiği ders yılı, ama eğitim öğretim yılını sorarsa o süre içerisinde hem derslerin hem tatillerin yapıldığı o dönemi ben daha da geniş tanımlayacağım. Eğitim öğretim yılı. İşte derler ya, hep duyarsınız iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş öğretim yılı. Sonra bitecek, ne gelecek Etrabe? iki bin beş iki bin yirmi altı gelecek tabii ki de, değil mi? Evet, güzel. Peki dediğim gibi arasındaki fark bu. Aktif olarak derslerin başladığı ve derslerin bittiği süre arasındaki geçen süre ders yılıymış. Ama eğitim öğretim yılı hem dersler hem tatiller hepsini bir arada kapsayıp daha da geniş bir tanımlama yapıyorsa bu neymiş? Eğitim öğretim yılı. Aklıma bir soru geldi, dur. Aslında bu yoktu. Aslında bu yoktu. Evet, ama bir soru geldi. Şimdi biliyorsunuz ben bundan önce arkadaşlar siz hangi mevzuatı anlattım? iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim Eğitim Kanunu mevzuatı anlattık. Orada da bir tanımlama vardı. Öğretim yılını tanımlıyordu. Hatırlıyor musunuz? Öğretim yılı. Öğretim yılı neydi? Hadi bana hatırlat bakalım. Derslerin başlamasından bir hafta önceki zamandan son sınıf sınav sınavının yapıldığı güne kadar geçen süreye neydi? Bir öğretim yılı diyorduk, unutmayın. İşte öğretim yılı tanımlaması hangi mevzuatta yer alıyordu? iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim Eğitim Kanunu'nda. Ama ders yılı ve eğitim öğretim yılı hangi mevzuatta yer alıyormuş? Öğretmenlik Meslek Kanunu. O zaman iki yüz yirmi iki yılı, e, yılı diyorum. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim Eğitim Kanunu'ndaki öğretim yılı tekrar bir tanımlayalım. Bak diğer mevzuatı atıf yapalım ve karşılaştırma olarak anlatalım. Derslerin başlamasından bir hafta öncesinden derslerin bitimi son sınıf sınavının yapılmasına kadar geçen süre neydi? Öğretim yılıydı. Bunlara dikkat edelim. Aman ha, unutmayalım. Basit gibi gözükse de arkadaşlar mevzuata bağlı olarak sorular geleceği için o yüzden burada dar düşüneceğiz. Ne yazdıysam o, ne verdiysem o. Sakın mantık yorum katarak arkadaşlar engin de, derin düşüncelerinizi sakın yansıtarak tanımlama yapmayın. Sonra beni tekrar dinlemek zorunda kalırsınız. Dikkat. Tamam mı? Peki evet, gelelim arkadaşlar bir diğer tanım. Burası anlaşıldı mı farkı?
Harika. Çok önemli bir tanım daha karşımda. Dönemi tanımlamış mevzuatımız Öğretmenlik Meslek Kanunu. Demiş ki dönem için bakanlıklarca belirlenen, tabii hangi bakanlık? Milli Eğitim Bakanlığı. Öğretmenliğe hazırlık eğitiminin, bak dikkat, öğretmenlik hazırlık eğitiminin on ve on dört hafta arasındaki planlanan her bir bölümü. Dikkat. Sana sınavda eğer ki bu dönemden kasıtla bir soru soracaksa, zelzele mi oldu etrafı? <laughs> Evet, dönemden kasıtlı. Bu dönemler arkadaşlar kaç dönem olacak? Bu dönemin haftalık süresi ne kadar olacak diye sorular gelebilir. Şöyle örneklendirerek arkadaşlar izah etmeye çalışayım. Şimdi siz hazırlık sürecinde akademide artık başladınız. Hazırlık eğitimini aldılar size. Normalde fakülte, yani eğitim fakültesinden mezun olan bir öğretmen adayı diyelim ki üç dönem hazırlık eğitimi sürecine tabi olacak. Peki eğitim fakültesinden mezun olmayanlar ise bunu ileride anlatacağız Zeynep Hoca ile birlikte dört dönem diyeceğiz. Diyelim ki üç dönem üzerinden örneklendirelim. Birinci dönem, ikinci dönem ve üçüncü dönem. İşte bu bir ve iki ve üçte bazı teorik ve uygulamalı dersler alacaksınız hocalarınızdan. Bu dönemlerin süresi diyor en az on, en fazla on dört hafta arası bir şekilde hazırlık eğitimi sürecine tabi diyor. Yani kaç dönem olur derse üç ya da dört, ama bu dönemin süresi ne kadar oluyormuş? En az on hafta, en fazla da on dört hafta diyeceğiz. Bunlara dikkat bakalım. Evet, eğitimin yaşı yok arkadaşlar, zamanı yok. Evet, sürekli eğitim alıyoruz arkadaşlar. Çünkü siz de hayata dokunacağınız bir kişi alacağınız için eğitim sektörüne çok kaliteli bir eğitim vermeniz adına bakın. İşte yeni akademide yeni dersler sizi bekliyor olacak. Bakalım neler bekliyor olacak. Her şeyin ilkini siz yaşayacaksınız. Göreceğiz, bakacağız, yaşayacağız, öğreneceğiz biz de. Şimdi gelelim eğitim kurumlarına. Bakanlığa bağlı. Dikkat, eğitim kurumu derken hangi bakanlığa bağlı bu? Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı. Ya da bir şey söyleyeceğim. Bakanlığa, Milli Eğitim Bakanlığı dışında bazı eğitim kurumları da var mıydı? Mesela Adalet Bakanlığı'na bağlı. Ceza İnfaz Kurumu'nda bazı öğretmenler. Değil mi? Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı Çocuk Esirgeme Kurumu'ndaki heh, onlar da var. Bakanlığa bağlı resmi, örgün ve yaygın eğitim faaliyetlerinin yürütüldüğü kurumlar ve destek birimlerine ben genel itibariyle hangi tanımlama ile cevap vereceğim? Eğitim kurumu diyeceğim arkadaşlar. Bakın örgün şöyle diyebilir. Arkadaş yanıltabilir. Eğitim kurumları sadece örgün eğitimden ibarettir der. Yanlış. Hem resmi hem örgün hem yaygın. Yani halk eğitim merkezleri de arkadaşlar resmi örgün eğitimler hepsi hepsi buraya dahil olacak. Bunlara dikkat edin. Tanımlamalar o yüzden çok önemli. Resmi, örgün ve yaygın bu üçü bir arada olmalı ki ben bu cevabı ne yapayım? İşaretleyebileyim. Bunlara dikkat edin.
Peki eğitim öğretim yılı demin anlattık ama yine anlatalım hadi. Tekrar olsun. Dersleri başladığı tarihten bir sonraki ders yılının başladığı tarihe kadar geçen süre, yani yıldan yıla iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş şu anda benim eğitim öğretim yılıydı. Peki eğitim personeli deyince aklıma ne gelecek? Akademi tarafından ileride anlatacağız. otuzuncu madde kapsamında istihdam edilen eğitim faaliyeti yürüten kişiler benim için kimmiş? Eğitim personeli arkadaşlar. Bu eğitim personeli nasıl istihdam edilecek? Nelerden nasıl dersler anlatılacak? Bunları yine hazırlık süreci eğitiminde ben sizlere vereceğim. Eğitim, tabii hazırlık sürecinde ben olmayacağım da hazırlık sürecinde sizi neler bekliyor bunları söyleyeceğiz. Eğitim ve Uygulama Merkezi, evet bu da çok önemli. Akademinin görev alanına giren eğitim faaliyetlerinin yürütüldüğü merkez. Aslında arkadaşlar bu çok önemli bir merkez, eğitim uygulama merkezi. Öğretmenlik mesleğinin laboratuvarı gibi düşünebilirsiniz. Bir sürü uygulamalı dersler, eğitim teknikleri, sınıf yönetimi nasıl olur? Yani sizi aslında öğretmenliğe hazırlayacak çok önemli bir merkez. Akademide sizi bekliyor olacak. Bu merkezdeki eğitimler nasıl verilecek? Bunları yine hazırlık sürecinde anlatacağız. Bir de hazırlık eğitimi var. Biliyorsunuz ki öğretmen adayları akademi tarafından verilen hem teorik hem uygulamalı öğretmenlik mesleğine hazırlık eğitimi sürecine ben ne diyorum? Hazırlık eğitimine. Peki bu hazırlık eğitimini nerede alacaktık? Tabii ki de Milli Eğitim Akademisi'nde alacaktık. Bu tanımlara dikkat edeceğiz ama bu tanımlar daha bitmedi. Çünkü birkaç daha tanım kaldı. Tahtaya ben sığdıramadım arkadaşlar.
Hocam biraz çekilebilir miyiz? Resmi açmak.
Nereden çekilelim? Tanımlamalardan. Tanımlamalar, evet. Şöyle arkadaş, çünkü normalde video ders takip notu almayıp da yazarak beni takip eden arkadaşlar e, bazı mesajlar atmışlar bana. Hocam tahtayı göremiyorsunuz, o kadar hareketlisiniz ki diye. O yüzden tam anlamıyla şöyle büyük büyük yazdım ki konu başlığı olarak şöyle konu mankenliği yaptım.
Geldim.
Aldınız mı?
Aldım.
Güzel. Zoomladınız mı?
Evet.
Zoomladınız. Harika. Artık görebilirsiniz. Bir de okunaklı yazmaya çalışıyorum arkadaşlar, büyük. Not alın diye. Aldıysanız o zaman diğer tanımlamalar gelsin. Ben bir tahtayı sileyim. Birazdan başlıyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, üçüncü maddeden devam. Mevzuatımız tek tek izah etmiş. Emre Hoca da tek tek tanımlasın. Zaten az kaldı, bir şey de kalmadı. Evet, ilçe grubundan devam edelim. İlçe grubu der ki mevzuatımız, coğrafi özellikler ve ulaşım imkanlarına göre bir araya getirilen iki veya daha fazla ilçeden oluşan gruba ne diyeceğim? İlçe grubu.
Şimdi grup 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 niye grup? Arkadaşlar, öğrencilerin yoğunluğuna, nüfus sayısına, ulaşım imkanlarına, coğrafi beşeri özelliklere göre ne yapılabilir? İlçe grupları oluşturulabiliyordu. Hatta ben bunu iki yüz yirmi iki sayılı mevzuatta da bahsetmiştim. Eğitimin aksamaması adına ilçe grupları oluşturulup ulaşım imkanları daha sağlıklı olduğu yerde ne yapılabiliyordu? Okullar açılabiliyordu. Hatta pilot bölgeler falan belirlenir. Belki duymuşsunuzdur. Güncel hayatta çok fazla yapılıyor. Hadi örneklendirelim. Mesela A, B ve C ilçeleri olsun. Ankara'da mesela Çankaya olsun. Hadi Yeni Mahalle ya da Keçiören. üç ilçe hop bir ilçe grubu haline getirilsin ve burada hizmet içi eğitim programı hazırlansın ve pilot bölge seçilsin bu ilçe grubunda. Hizmet içi eğitim programı burada başarılı olursa diğer ilçelerde ve ülkenin genelinde de uygulamaya ne yapar? Başlar diyeceksiniz. O yüzden ilçe grubu uygulaması önemli. Evet, kademeye bakalım. Biliyorsunuz ki bizde kademelendirilmiş eğitim var mı Etra abi?
Evet.
Tabii ki de. Peki bu kademeler neydi? Anaokul var mı okul öncesi? Var. İlköğretim var mıydı? İlkokul, ortaokul, ortaöğretim, lise değil mi? Hatta ilkokulu bitirmeden ben ortaokulu, ortaokulu bitmeden liseye ne yapamam? Devam edemiyordum. Bunun tanımı burada. Ve öğretmenler için çok önemli bir tanımlama, norm kadro tanımlaması. Eğitim kurumlarında bulunması gereken yönetici ve öğretmen sayısı neymiş? Norm kadro. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bir öğrenci sayısına oransal olarak da bir öğretmen ve yönetici okulda olmak zorunda mı? Zorunda. E şimdi eğer ki öğrenci sayısına göre orada öğretmen sayısı fazlaysa orada ne çıkıyor? Norm kadro fazlalığı çıkıyor. İşte bu norm kadro fazlalığı varsa da ne olacak? Haydi bakalım başka okulun yolu bana gözüktü. Evet, torpilliler olduğu yerde sayıyor. Torpili olmayanlar da valilik emriyle haydi başka ilçe emrine atanıyor. Nasıl yer değişikliği yapılıyor? Bunlarla ilgili pekiştirmeler ve örnekler ilerleyen konularda karşıma çıkacak. Burada hizmet puanı biliyorsunuz ki çok çok önemli. Öğretmenin tanımlaması var. Bir diğer tanım, bakanlık veya özel eğitim kurumlarında öğretmen kadrolarında çalışan veya atama şartlarını taşıyan yöneticilere ben ne diyeceğim? Öğretmen. Tekrar edelim. Bak motomot. Adım adım. Bakanlık ve özel öğretim kurumlarında, sadece milli eğitim değil. Yani e, özel eğitim derken e, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı resmi ve özel eğitim kurumlarında öğretmen kadrolarında çalışan veya atama şartlarını taşıyan yöneticilere ben ne diyorum? Öğretmen. Buna dikkat. Öğretmen adayı, gerçi bu tanımlamayı çok sevmem. Sonuçta o eğitimi alan, o fakülteyi bitiren benim gözümde her zaman öğretmendir ama akademide hazırlık eğitimi alınan kişilere mevzuatımız ne olarak belirlemiş? Öğretmen adayı. Yeterli puanı alacaksın A G S'den. Artık hazırlık eğitimine adım atacağım. Artık benim sıfatım Öğretmen adayı. Sonra sözleşmeli öğretmen, sonra da kadro öğretmen diye kariyer basamaklarını emin adımlarla tırmanacak mıyız Esra abi? Evet. Hadi bakalım inşallah. <laughs> Tür. <coughs> Tür ise aynı kademedeki farklı eğitim programı uygulanan eğitim kurumları arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kademe kademe dedik. Mesela lise kademesinde farklı türevdeki ve türdeki okullar mevcut mu? Eğitim veren var. Anadolu Lisesi var, Fen Lisesi var, Güzel Sanatlar Lisesi var, İmam Hatip var, meslek liseleri var değil mi? Evet, tür de bu. Yönetici de arkadaşlar resmi eğitim kurumlarında müdür ve müdür yardımcılığı görevini yürüten öğretmen kadrosundaki kişilere ben ne diyorum? Yönetici. Şimdi arkadaşlar bu tanımlamaları yaptık. Bu tanımlamalar zaten ben mevzuatı Zeynep Hoca ile birlikte anlattığım zaman yine karşımıza çıkacak. Özellikle bu tanımlamalar içinde ders yılı, eğitim öğretim yılı, işte eğitim uygulama merkezi, akademi, bunlar çok çok önemli tanımlamalardı. ÖSYM kısa kısa ne yapabilir? Yoklayabilir. Bunlara dikkat. Zaten ünite bitiminde sorularla biz bunları birazdan pekiştireceğiz. Ama ilk önce tanımlamalar bitti. Dördüncü maddeye bir bakalım. Dördüncü maddeden sonra, sonra ne olacak göreceğiz. Evet arkadaşlar, gelelim dördüncü maddemize. Bu dördüncü maddede de öğretmenlik yöneticilerle ilgili temel ilkelerden bahsetmiş. Bunlardan şöyle kısacık bir bahsedelim arkadaşlar. Şimdi tabii ki de her mesleğin bir değerler sistemi olduğu gibi öğretmenlik mesleğinin de kendi içinde bir takım temel ilkelere dayanması şart koşulmuş. İşte bu temel ilkeler nedir derse bir. Görev, yetki ve sorumlulukların mesleğin gereklerine uygun olarak belirlenmesi. Bakın, öğretmenlik biliyorsun ki sadece bilgi aktarımından ibaret olan bir meslek alanı değil. Aynı zamanda öğretmenlik mesleğinin saygınlığını arttırıcı düzenlemeler yer almalı mı kanunda? Evet. Öğretmenler de bu mesleği icra ederken de etik kurallar çerçevesinde hareket etmeli mi? Etmeli. Dolayısıyla birinci madde işte görev, yetki ve sorumlulukların mesleğin gereklerine uygun olarak belirlenmesi, etik kurallar çerçevesinde öğretmenlerin sorumluluklarıyla hareket etmesine bana ne yaptı? Vurguladı. Güzel. İkinci madde liyakat ve kariyer esaslarına uyulması. Neydi liyakat? Kanayan yara, Türkiye'nin kanayan yarası liyakat. Bir mesleğe alımda o mesleği icra edebilecek en iyi donanıma ve tecrübeye sahip kişinin nedir? İşe alınması, mesleğe kabul edilmesi. Ama günümüzde maalesef hak edenler hak ettiği yerde olamıyor. Hak etmeyenler hak ettiği yerde mi? O da tartışılır. Umarım en kısa sürede hak eden hak ettiği o koltuğa kavuşur diyorum ve <laughs> inşallah oradan bir ses geldi yine.
Eğitim öğretim faaliyetleri ve kararlarda katılımın teşvik edilmesi arkadaşlar. Şimdi siz mesleğe başladığınız ve icra etmeye başladıktan sonra da arkadaşlar sadece e, tek kişi olarak değil birden fazla öğretmenle aynı çatı altında etkileşim içinde olacak mısınız? Fikir alışverişi içerisinde olacaksınız, bir işbirliği halinde. E diyelim ki şimdi müfredat değişikliği oldu. Bu müfredatın okullarda daha sağlıklı uygulanması adına öğretmenler kurulu ve toplantısında ne yaptınız? Önemli kararlar alarak fikir alışverişinde bulundunuz. İşte öğretmen olan kişinin eğitim öğretim faaliyetine aktif olarak katılması ile ilgili temel bir ilke kanunda var. Yine mesleğe giriş ve sürekli gelişim ve imkanlarının sağlanması. Yani mesleğe ben kabul edildim, öğretmen oldum, altı yüz elli yediye tabiyim demekle bitmiyor. Evet, öğretmenlik meslek kanunu diyor ki yerinde saymayacaksın. Kendini geliştireceksin. İşte o yüzden hazırlık süreci var. O yüzden ben sana bir takım eğitimler veriyorum. Ondan sonra kademe basamaklarını emin adımlarla ne yapacaksın? Tırmanacaksın diyor. Evet, temel ilkelerden kısacık bir de bahsedelim. Birinci temel ilkem, öğretmenlik mesleği, görev, yetki ve sorumlulukların mesleğin gereklerine uygun olarak belirlenmesi, etik kurallar çerçevesinde hareket edilmesi, öğretmenlik mesleği sadece ders aktarımla alakalı bir meslekten öte toplumsal örnek olabileceği bir meslek türü, unutmuyorum. İkinci temel ilkem, liyakat ve kariyer esaslarına uygun olarak hareket etmem gerektiği, uzman, donanım ve tecrübeli kişilerin hak ettiği yerde, hak ettiği koltukta oturması, eğitim, öğretim faaliyetlerinin ve karar ve katılımın teşvik edilmesi, öğretmenlerin kendi içinde istişare bulunarak aktif olarak eğitim öğretim hayatına katılımı sağlanması. Dördüncüsü de mesleğe giriş, sürekli gelişim imkanları sağlanarak öğretmenlik mesleğinin teknolojiyle yeni gelişimlere açık olmasını izah edeceksiniz, unutmayın. Evet, mesleki temel ilkeler bunlardı arkadaşlar. Ben bunları açıkladım, örneklendirdik. Zaten bu örneklerle ilgili arkadaşlar kurgulamalar video dersinizde de mevcut. Oradan da okuyabilirsiniz. Şimdi öğretmen hak sorumlulukları neler? Yöneticilerin hak ve sorumlulukları neler? Kaçıncı madde? Beşinci madde. Kim geliyor? Kim geliyor? Evet, Zeynep Hoca birazdan sizle birlikte olacak. Sonra yine birlikteyiz.